Arkadaşım keyifli yaparsınız. Kapının önü. Kapının önü. Hayır, kapının önü tamam mı dedik, tamam dediler.
Tamam dediler dün.
Ama tamam mı tamam dediler. Bu çocuk oyuncağı değil.
Kameraya mı alacaktık tamam
Ama olmaz ki terbiyesizlik ki.
İrem.
Bu ne ya?
Devam et.
Dün diyordunuz ya burada dursun diye.
Gel gel yürü. Yürü, yürü, Öyle ya.
Yazık oldu bütün emekler.
Elini çek. Gel gel gel. İrem gelsene. İrem ne yapıyorsun? Ortada ne yapıyorsun? Yürü ya. Dalga mı geçiyorsun? İzlemek istiyorum diyor ya. Yürü.